Karaman'dan katılan firmamız Torunoğlu Tarım Makinelerindeyiz ve çok değerli yanımızda Genel Müdürümüz Turgay Baş Beyefendi var. Turgay Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Torunoğlu Tarım Makineleri çalışmalarımız nasıl gidiyor? Ürün yelpazesinde neler var? Ve fuara hangi makinelerle katıldık? Sizlerden dinleyelim efendim. Buyurun.
E, Torunoğlu firması bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kurulan bir firma. Karaman'da üretim yapmaktayız. E, toprak işleme makineleri, pancar sökme makinesi, rotil, rotovatör, dik freze, sıra çapa makinesi, dal parçalama, sap parçalama olmak üzere e, imalatımız devam etmekte.
Evet, e, ihracat fuarındayız. E, Torunoğlu olarak ihracatımız var mı? Varsa kaç ülkeye var efendim?
E, işin aslı ihracat konusunda beklediğimiz bir düzeyde değiliz. Ee, iyi bir yerlere gelmek için bu fuara katıldık. Ama bu fuarda da beklediğimizi karşılayamadılar. Ee, ziyaretçi sayısı çok az. Ee, tekrar e, böyle bir fuara katılmayı düşünür müsünüz deseniz katılmayı düşünmeyiz.
Yurt dışında katıldığınız fuarlar var mı? İtalya gibi, Hannover gibi, Almanya, Sima'ya, Fransa'ya.
Ee, Fransa Sima fuarına katılmıştık. Ee, İspanya'yı düşünüyoruz Şubat'ta, nasip olursa.
İnşallah. E, Fransa'ya katıldık dediniz. Orada ziyaretçi potansiyeli nasıl?
Orada da bir sürprizle karşılaştık. E, grev olduğu bir zamana denk geldi.
Öyle. <laughs>
E, ama elimizden geleni yapıyoruz şu an.
İnşallah. Allah kolaylıklar versin.
Sağ olun, teşekkürler.
İyi bir fuar geçirmenizi diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Remzi Bey'e dönelim. Evet Remzi Bey, Remzi Cüccam. Sizleri tanıyalım Remzi Bey.
Buyur Adil. Ben Karaman Alaçatı Köyü'nden, Alaçatı Köyü'nden Remzi Cüccam.
Biraz daha yaklaştıralım. Evet.
Ufakçakta bir çiftçiliğimiz var. Ekiyoruz, dikiyoruz, Allah'a şükürler olsun.
Ufak çap derken kaç dönüm ekiyoruz?
Aşağı yukarı bin dekar civarında.
Ufak dediğiniz bu mu?
Mütevazı.
Şükür diyelim yani.
<laughs> Çok şükür.
Bu çarkı döndürmeye çalışıyoruz da. Biraz sıkıntılar başladı. Su sorunlarımız başladı. Yeşilin bize zarar verdiği konular oldu ama bunu kendimiz istedik büyük bir ihtimalle. Çünkü çok yüklendik biz yeşile de. Bakalım Allah nasip ederse hububat üzerine döndük, bir kısmını paylaştıracağız. Çeyreğe yeşile bırakacağız. Niyetimiz o. Hayırlısıyla Allah'ım inşallah kolaylık versin hepimize de.
Üreticiye de hak vermek lazım. Hangisi para ediyorsa veya işi hangisi ise e, mecburen onu üretiyor.
Evet. Aynen öyle Adil Bey.
Yani bir ara taze kuru fasulye otuz lira kırk liralara çıktı.
Biz evet.
Herkes kuru fasulye ekmeye başladı. İşte soğan para et ediyordu, etmiyordu.
Evet.
Para etti, herkes soğana döndü.
Kaybımız burada zaten.
Evet.
Çünkü buradaki programlarda örneğin tarımsal faaliyetlerde bölgede ne var?
İstikrar yok.
Su güçlüyse ekimleri mısıra çevir ya da yeşil neyse onlara çevir. Ama su bölgesi bizde çok büyük düşüş var, yeraltı. Düşüşten dolayı bize diyecek ki hububatı E, vatandaş tüketiciyi de zarar vermeden bir teşvik verecek bize.
Tabii.
Bize o teşviği verse biz çoğumuz arpa, buğday ya da yulaf neyse bilmiyorum bunlara geçerdik.
Tabii suyu az olan bölgelerde bu tarz ürünler desteklenir.
Ha. Biz de. Ha, aynen öyle Adil Bey.
Aynen. Suyu bol olan yerde teşvik e, yeşile destek olunur.
Evet, evet.
Ve o şekilde herkes ne ekeceğini bilir.
Evet.
Evet.
Sula, suların bol olduğu zaman biz bu ekipmanları tüm aldık. Bu kayıtların hepsi bizde şu an var. Sağ olsun kardeşimden Allah razı olsun ve e, bunların imalat etmediği çok var Karaman'da bazı şeyler. Onlardan da yararlandık. Aldık, ekipmanlarımız var ama yeşil ekimi yapmazsak bizim işimiz biraz zor. Onu da yapamayız. Su bitiyor. Bunun önemi e, buradaki yanlış olmasın anlatırken de su bize petrolün geldiği nasıl geliyorsa bunun da suyun kolay gelme yerleri var. Yakın bölgelerde büyük, büyük derelerimiz var ya, çok uzak değil. İmkan var Adil Bey de. Ama bilmiyorum niye yapmıyorlar. Kimseye de bir şey diyemiyorum. Su hayat.
Evet.
Bunu biliyoruz.
Su hayat. Bir de yağışlar da az.
Yağışlar evet.
Toroslar maalesef kara hasret kaldı.
Bilhassa. Ya Allah esirgesin ya. Hayırlısı diyelim.
E, kaç yıldır Torunoğlu'yla çalışıyorsunuz? Hangi makinelerini kullanıyorsunuz?
Ben bin dokuz yüz seksen dörtte Almanya'da biz orada okurduk.
Maşallah.
seksen dörtte geldikten sonra baba dostu Hasan abim, Allah razı olsun, Hasan Baş.
Allah ömrüne bereket versin.
Babamla onlar beraber olduktan sonra biz de devamını getiriyoruz.
Ha.
Ve sağ olsunlar. Yani bunların yüzüne demiyorum. Ben ayrı görüyorlar şimdi işin gerçeğini söyleyeyim. Herkese aynıdır da ama ben orayı kendimin gibi gidiyorum oraya. O fabrikaya kendimin gibi gidiyorum. Allah razı olsunlar.
Alıyorsunuz, kullanıyorsunuz.
Bazen birbirimizi daşlasak da sevdiğimizden oluyor herhalde büyük bir ihtimalle.
Evet. E, kaç makinesi var şu an Torunoğlu'nun sizde?
Şu an bende mısır çapası diyoruz. Pancar çapası, mikser, alabora, ondan sonra pancar sökme.
Pancar sökme.
Hem de ilk çıkarttığında ben ilklerini alıyorum bunların sağ olsunlar. Çift sıra iki bin on sekizin sezon sonunda başlamıştı. iki bin on dokuzun baharını aldım. Hoşuma gitti ve devam ediyorum onunla. Çift sıradan da çok memnunum. İnşallah devam eder böyle şekillerimiz Allah izniyle. Allah sizden de razı olsun.
İnşallah efendim.
Allah emeğinize yağlık. Sağ olun, var olun yeter.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için Remzi Bey.
Biz de teşekkür ederiz.
Ee, Turgay Bey, şu makine soracağım. Kaç metre bu makine?
Bu makine altı metre. E, katlanabilen bir makine.
Evet, bayağı büyük gözüktü gözüme.
Yol düzeneği var. Evet. altı metre bir makinemiz.
Onu da soralım. Ee, kaç beygir çekiyor bunu?
E, ortalama iki yüz ile üç yüz beygir arasında. Yani minimum iki yüz, maksimum üç yüz beygir arasında.
Hmm. Şu an kaç makine var çalışan böyle? altı metrelik.
E, böyle yaklaşık kırk kırk beş makinemiz var çalışan.
Maşallah, maşallah. Tabii arazinin de büyük olması lazım böyle bir makine için.
Tabii arazilerin de büyük olması gerekiyor. Remzi Bey'in söylediği gibi e, sulu araziler için aslında E, kurak arazilerde pek bunlara gerek kalmaz. İnşallah suyumuz da kesilmez.
İnşallah, inşallah.
İnşallah Allah'ın
Katıldığınız için çok teşekkürler Turgay Bey.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Remzi abi, ağzınıza sağlık. Çok sağ olun, var olun efendim.
Sizden de, sizden de Adil Bey, Allah
Sağ olun.
Kolay gelsin.
razı olsun. Size de kolaylıklar versin.
Çok sağ olun efendim. Evet değerli izleyenler, Torunoğlu Tarım Makineleri Sayın Turgay Baş ve Remzi Cüccam çiftçi ağabeyimiz de fuar ortamında kısaca da olsa sohbetimiz oldu efendim. Kendilerine başarılı bir fuar geçirmeleri dileyerek yayınımız stand ziyaretleriyle devam ediyor efendim.